Canlarım selam. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. doksan günde A Y T Fizik kampımızın kırk dokuzuncu gününün ikinci videosuyla birlikteyiz. Bu videoda alternatif akıma kaldığımız yerden devam edeceğiz ve konu anlatımını bitireceğiz. Video bittiğinde sizlere bu aslan parçasından iki tane test ödevi vereceğim. Peki nerede kalmıştık? Direnç, bobin ve sığanın doğru akım ve alternatif akım devrelerine bağlandığında tepkilerini inceleyeceğiz. Sizlere hem simülasyon hem de deney videoları izleteceğim ve bilgilerimizi daha kalıcı hale getireceğiz. Şimdi iki gözümün çiçeğinde sayfa kaçta kalmıştık? Hemen bakıyorum sizler için sayfa iki yüz bir. iki yüz bir ile iki yüz dört arasındaki bilgileri bu videoda birlikte öğreneceğiz. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan dersimize yüksek bir enerjiyle başlayalım. Alternatif akım devrelerinde direncin davranışını öğrenerek dersimize başlayalım. Şimdi bir direnci öncelikle doğru akım kaynağına bağlayalım ve davranışlarını kısaca bir hatırlayalım. Sonra aynı direnci alternatif akım kaynağına bağlayalım. Acaba davranışları değişiyor mu, değişmiyor mu? Bunu birlikte öğrenelim. Şimdi doğru akım kaynağı ile alternatif akım kaynağı arasındaki en önemli farklar nelerdir? Doğru akım kaynaklarında akımın yönü de büyüklüğü de asla değişmez. Yani sabit yön ve sabit büyüklükte bir akımdan bahsedeceğiz. Ama alternatif akımda akımın hem yönü sürekli değişiyor hem de değeri sürekli değişiyor. Biz bu değişken değerle uğraşmamak için akımın etkin değeri diye bir kavram öğrenmiştik. Yani bir nevi akımın ortalaması. Peki doğru akım ile alternatif akım arasındaki önemli farklardan bir diğeri nedir? Frekans olayı. Doğru akımda frekans diye bir şeyden bahsedemeyiz. Çünkü burada bir çerçeve var ve belirli bir hızla dönüyor mu? Hayır. Doğru akımda böyle bir şey yok. Ancak alternatif akımın bir frekansı vardır. Yani alternatörün içerisindeki o tel çerçeve bir saniyede kaç kere tur atıyorsa bir saniyede atılan tur sayısına frekans diyoruz. Yani oradaki çerçeveyi bir saniyede daha fazla döndürürsek, daha çok tur attırırsak frekansı arttırmış oluyoruz. Yani alternatif akımda bir frekanstan bahsedebiliyoruz ama doğru akımda bir frekanstan bahsedemiyoruz. Peki bu direncin davranışını etkiler mi? Yani akımın yönünün sabit olmasıyla sürekli yön değiştirmesi ya da devrenin frekansının olmamasıyla olması direncin davranışını kesinlikle etkilemiyor arkadaşlar. Çünkü direnci T Y T elektrikten biz öğrenmiştik. Neydi? Rho çarpı L bölü S diye bir bağıntısı vardı. Kısaca bir çizelim arkadaşlar bunu şöyle. Burası neydi? Direncin uzunluğu yani L dediğimiz yer. Burası direncin kalınlığı yani kesit alanı yani S dediğimiz yer. Bir de direncin yapıldığı malzeme yani Rho dediğimiz öz direnç. Direnç sadece bunlara bağlıdır. Sen burada frekansı değiştirdin diye bu denklemde frekansla ilgili bir şey var mı? Yok. E akımın yönünü değiştirdin diye bu devrede akımla ilgili bir şey var mı? Yani direnci değiştirebilecek bir şey mi? Asla değiştirmez. Çünkü burası sadece direncin yapıldığı malzemeye bağlı. E burası direncin boyu. Sen akımın yönünü değiştirdin diye buradaki direncin boyu değişir mi arkadaşlar? Değişmez.
Fabrikaya gideceksin, yeni bir direnç üreteceksin. Yani bunun başka yolu yok. Eğer boyunu arttırmak istiyorsan başka bir direnç üretmen lazım. Ya da kesit alanını değiştirmek istiyorsan fabrikaya gideceksin, başka bir direnç üreteceksin. Yani sen bir devrede frekansı değiştirdin diye ya da akımın yönünü değiştirdin diye direncini değiştirmiş olamazsın. Kesinlikle böyle bir şey yok. Şimdi alternatif akım devrelerinde akıma gösterdiği zorluk sebebiyle sadece ısı kayıpları ile etki gösteren dirence ohmik direnç, diğer adıyla saf direnç denir canlar. İşte bu ohmik direnç ve saf direnç R harfiyle gösteriliyor. Tek farkı ne biliyor musunuz? Doğru akım devrelerinde V eşittir I R'yi kullanıyorsun ya, mesela Ohm yasası, değil mi? Alternatif akım devresinde de diyelim bunu mu kullanmak istiyorsun? V yerine V etkin yazacaksın. I yerine I etkin yazacaksın. Buraya da R yazacaksın. Ya tek farkı bu ya. Şaka gibi. Yani burada da V'ı kullanabiliyorsun. Burada da V'ı kullanabiliyorsun. Ama burada V'ı kullanırken V yerine V etkin, I yerine I etkin. Başka bir farkı kesinlikle yok. Şimdi mesela doğru akım devresinin gücünü bulmak için P eşittir I kare R diyorsan, alternatif akım devresinde direncin gücünü bulmak için de I etkinin karesi çarpı R diyorsun. Bak dikkat edersen burada da direnç aynı, burada da direnç aynı. Yani dirençle ilgili bir değişiklik yok. Sadece burada I yazıyorsun, burada I etkin yazıyorsun. Onun dışında herhangi bir farkı yok. Yani devredeki frekans artarsa direnç artar ya da frekans azalırsa direnç azalır falan, böyle hiçbir şey yok. Yani frekans ne olursa olsun, akımın yönü ne olursa olsun direnç aynı davranışını göstermeye devam ediyor. Doğru akım devresinde nasıl davranıyorsa alternatif akım devresinde de aynı şekilde davranıyor. Birazdan sana hem simülasyonunu hem de laboratuvar ortamında deneyini göstereceğim, merak etme. Şimdi akımın yönünün ve şiddetinin değişmesi direncin devredeki davranışını değiştirmez. Arkadaşlar hani zaman zaman not almanızı isteyeceğim demiştim ya, burası mesela not alınması gereken bir şey. Şimdi alternatif akıma bağlı R direncinin gücü hesaplanırken akım ve gerilimin etkin değerleri kullanılır ya. Sadece bu. Yani V eşittir I R demeyeceğiz de ne diyecektik? V etkin eşittir I etkin çarpı R. Bu kadar. Sadece I etkin ve V etkini kullanarak kaldığımız yerden hayatımıza devam edeceğiz. Bu kadar basit. Akım ile gerilim arasında bir faz farkı yoktur. Bu ne demek biliyor musunuz? Gerilim ne zaman maksimum oluyorsa akım da aynı anda maksimum olur demek. Gerilim ne zaman minimum oluyorsa akım da aynı anda minimum olur demek. Aralarında faz farkı yok, bu anlama geliyor. Aynı anda maksimum ve aynı anda minimum olurlar demiştim. Direnç değeri alternatif akımın frekansına kesinlikle bağlı değildir. Yani gördüğünüz gibi direnç devresinde F ile ilgili bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla akımın yönüyle ilgili bir şey var mı? Yok. Demek ki akımın yönünün değişmesi ya da frekansın değerinin değişmesi dirençle ilgili bir değişikliğe neden olmuyor canlarım. Şimdi bir alternatif akım devresinde normalde frekans artarsa Mesela frekansı arttırdık. Ne olur? Bakın şimdi iki türlü soru var. Sorunun bir tanesinde diyor ki etkin gerilim sabit tutulmak şartıyla diyor. Abi bak soruya adam direkt böyle giriyor. Yani adam sana etkin gerilimin değişmeyeceğini söylüyor. E o zaman sen diyeceksin ki V etkin eşittir I etkin çarpı R denkleminde ben frekansı arttırıyorum. Tamam eyvallah. Ama sen bana V etkinin sabit olduğunu söyledin. E doğru, ben sana bunu söyledim. Soruda söyledim. Dolayısıyla bu sabitse frekansın artmasının da zaten dirence bir etkisi yok. Bu da değişmiyor. O zaman bu değişmiyor, bu değişmiyor. Devredeki akım da değişmeyecek. Birazdan sana deneyini göstereceğim. Ama böyle bir ibare olmazsa, yani sana özellikle gerilimin etkin değeri sabit olacak şekilde demiyorsa, yani gerilimi sabit tuttuğunu özellikle söylemiyorsa, o zaman frekansın değişmesi birçok şeyi etkileyecektir. Mesela neyi etkileyecek? Söyleyeyim canlarım. Şimdi bizim buradaki indüksiyon elektromotor kuvvetimiz E eşittir eksi delta fi bölü delta t değil miydi? Peki frekans demek ne demekti? Bir saniyede atılan tur sayısı. Eğer frekans artarsa, yani buradaki süre kısalır anlamına geliyor bu. Ne demek? Yani bir turu daha kısa sürede atıyor. E dolayısıyla bir saniyede daha fazla tur dönmek anlamına geliyor. Yani frekansın arttırılması buradaki sürenin azalması anlamına geliyor. Buradaki süre azalırsa o zaman ne olur? E M K artar. E bir devrede E M K artarsa E eşittir I R mantığına göre bunun artması bunun da artması anlamına gelir. Yani devredeki akım işte o zaman değişir. Ama soru sana özellikle gerilimin etkin değeri sabit olmak şartıyla diye bir ibare kullanıyorsa sen diyeceksin ki kardeşim bu sabit. E frekansın artması da bunu da etkilemez. E dolayısıyla ikisi de sabit olunca bu da sabit oluyor. Yani bak burada bu sabit çıkıyor ama burada ne oluyor? Frekans artınca hem gerilim artıyor hem de akım artıyor. Yani hem V etkin artıyor hem de I etkin artıyor demeniz gerekiyor. Bu iki farkı ayırt etmeniz gerekiyor. Şimdi canlarım ben bu devrede direnç olarak bir tane lamba kullandım. Güç kaynağı olarak alternatif akım kaynağı kullandım ve bir de devredeki akımı ölçen bir tane ölçüm cihazı kullandım. Kesinlikle güç kaynağının etkin gerilim değerini değiştirmeyeceğim. Yani burası on sekiz olarak kalacak. Sadece frekansı arttıracağım ve azaltacağım. Bakalım ne olacak? Şimdi buradaki V etkin sabit. Frekansı değiştirdiğimde direncin değişmeyeceğini de öğrenmiştim. Birazdan göreceğiz. Eğer bu sabitse, direnç de değişmiyorsa I etkinde sabit olması gerekiyor. Yani akım zaman grafiğindeki şu değerlerin değişmemesi gerekiyor. Akımın artı yöndeki maksimum değeri yaklaşık olarak artı iki, eksi yöndeki maksimum değeri de yaklaşık olarak eksi iki. Şimdi buradaki frekansı arttıralım, bakalım ne olacak. Şimdi devredeki frekansı şu şekilde arttırıyorum. Dalgalar birbirine iyice yaklaştı. Frekans arttığında dalgalar iyice sıklaşır. Ancak baktığımızda akımın maksimum değerinde hiçbir değişiklik yok. Yani akım hala artı yönde artı iki, hala eksi yönde eksi iki. Demek ki frekans değiştiğinde direnç değişmiyor.
V etkin de değişmediği için akımın da değeri değişmemiş oluyor. Şimdi de frekansı azaltalım biraz. Bakalım ne olacak? Frekansı azalttığımda dalgalar iyice birbirinden uzaklaşacak. Çünkü frekans azaldı. Ancak dalgaların hala akımlarının değerlerinin aynı olduğunu görüyorum. Yani artı yönde artı iki, eksi yönde eksi iki seviyelerinde. Demek ki akım değişmiyor. Akım niye değişmiyor? Çünkü frekans arttığında direnç değişmediği için akım değişmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla V etkin sabit derse eğer size akım zaman grafiği bu şekilde olur. Ama frekans artarsa grafik iyice birbirine yaklaşır. Ancak grafiğin çıktığı şu noktaların değerleri kesinlikle değişmez. Başka bir soruda belki karşınıza gelir diye söylüyorum. Eğer V etkin sabit değilse, akım zaman grafiği de şu şekilde ise biz frekansı arttırdığımızda, yani alternatörün içerisindeki o çerçevenin dönüş hızını arttırdığımızda çerçeve daha hızlı bir şekilde dönerse o zaman ne olur? Etkin gerilim de artar, etkin akım da artar. Yani o zaman grafik bu şekilde olur. Yani frekans arttığı için birbirine yaklaşır, eyvallah, ama değerleri de değişir. Yani değerleri artı iki eksi iki iken artı altı eksi altı gibi daha yüksek noktalara gelecektir. Bir de ben burada size şunu göstermek istiyorum. Alternatif akım devrelerinde akım sürekli her bir turda iki kere sıfır oluyor demiştim. Dolayısıyla lamba yanıyor sönüyor demiştim. Bakın arkadaşlar, buradaki lamba sürekli yanıyor sönüyor. Eğer frekansı arttırırsam, yani çerçeveyi daha hızlı bir şekilde döndürürsem akım daha kısa sürelerde sürekli sıfır olacak. Dolayısıyla daha sık bir şekilde yanıp sönüyor. Bizim şehir şebekemizin frekansı elli hertz arkadaşlar. Bakın burası bir nokta doksan üç hertz, hatta şu anda iki hertz. iki hertz olduğunda bile biz bu lambanın neredeyse yanıp söndüğünü algılayamıyoruz. elli hertz olunca nasıl algılayacağız? Bundan dolayı algılayamıyoruz. İkinci deneyimiz gerçek bir laboratuvar ortamında yapılıyor arkadaşlar. Bir tane multimetre var. Buraya bir tane reosta bağlanmış. Şu anda devredeki akım dokuz nokta yetmiş sekiz olarak gösteriliyor. Birazdan ne yapacak? Etkin gerilim sabit. Gerilim kesinlikle değiştirilmiyor ama direnci değiştirecek. Yani buradaki siyah parça bir reosta. Reostaları döndürdüğümüz zaman reostaların dirençleri değişiyor. Reosta ile direnci iyice azaltıyor. Haliyle direnci azalttıkça devredeki akımın arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. E çok mantıklı. V etkin sabitse direnci sen azaltırsan devredeki akım da artacaktır. Bu gayet doğal değil mi? Şimdi asıl ikinci deneyimizi dikkatli bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Bakın burada bir reosta falan yok. Yani burada sabit bir direnç kullanılıyor. Dolayısıyla direncimiz sabit, etkin gerilimimiz de sabit. Sadece frekansı arttıracağız. Yani şu anda dalgaların frekansının fazla büyük olmadığını görüyorsunuz. Dalgalar birbirinden uzak. Ve devredeki akım şu anda yirmi üç nokta on bir. Bunu unutmayın.
Şimdi frekansı arttıracak. Bakın frekansı öyle bir arttırdı ki neredeyse dalgalar bitişik bir şekilde görünüyor. Frekansı çok yükseltmesine rağmen multimetredeki değeri dikkat ettiğinizde yirmi üç nokta sıfır beşe geldi. Yani az önce de yirmi üç nokta ondu. Yani hiç değişmedi diyecek kadar az değişti. İhmal edebileceğimiz kadar küçük bir değişiklik bu. Demek ki bir devrede frekans artsa da azalsa da direnç değişmiyor. Direnç değişmediği için etkin gerilim de değişmediğinde akım da değişmiyor. Multimetre bize tam olarak bunu söylüyor. Ve geldik ikinci devre elemanımıza, yani bobinli devreye. Bir bobini doğru akım kaynağına bağladığımızda nasıl bir davranış gösterir? Alternatif akım kaynağına bağladığımızda nasıl bir davranış gösterir? Şimdi doğru akım devrelerine bobin bağlarsak sadece anahtar kapatılırken ve sadece anahtar açılırken bir defaya mahsus bir öz indüksiyon akımı oluşturur. Başka da hiçbir zaman öz indüksiyon akımı oluşturmaz. Şimdi şu anda bu anahtar açık olduğu için devrede herhangi bir akım yok. Yani akım şu anda sıfır. Biz anahtarı kapattığımızda artıdan yola çıkan akım bobinin üzerinden bu tarafa doğru geçmek istediğinde bobin bundan rahatsız oluyor. Yani sağa doğru akım arttığı için bobin de buna tepki olarak sola doğru bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Ama bir defaya mahsus. Sonuçta bu devredeki akımın yönü sürekli değişmiyor ki. Anahtar kapatılırken bir kez sağa doğru akım arttı. Bobin de buna tepki olarak sola doğru öz indüksiyon akımı oluşturdu. Bu tamam. Şimdi bir de anahtarı açarken, yani devredeki akımı artık sıfırlıyoruz. Haliyle sağa doğru bir akım vardı. Anahtar açıldığında ise bu akım ne oldu? Sıfır oldu. Yani devredeki akım azaldı. Bobin bundan yine rahatsız oluyor. Azalanı arttırmak istiyor. Bundan dolayı da devre akımıyla aynı yönde bir defaya mahsus bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Yani doğru akım devrelerinde bobinin pek bir esprisi yok. Sadece anahtar kapatılırken ve anahtar açılırken bir defaya mahsus bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Sadece bir tel parçası gibi davranıyor. Çünkü sürekli akımın yönü değişmediği için öz indüksiyon akımı da sürekli oluşmuyor. Bundan dolayı da herhangi bir işe yaramıyor. Yani bobini sadece buradaki bir tel parçası olarak düşünmemizde herhangi bir sakınca söz konusu değil. Ancak bir bobini alternatif akım devresine bağlarsanız akımın yönü sürekli olarak değiştiği için, zaten alternatif akımın en büyük özelliği akım bir bu yönde artıyor, sonra azalıyor, sıfır oluyor. Sonra akım bir bu yönde tekrardan artıyor ve sıfır oluyor. Yani akım sürekli yön değiştiriyor. Akım bu yönde artarken bobin bundan rahatsız oluyor ve bu tarafa doğru bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Yani artanı azaltmaya çalışıyor.
Sonra akım diğer yönde artarken bobin yine rahatsız oluyor. Bu sefer ona zıt yönde, yani bu tarafa doğru bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Ancak alternatif akım devrelerinde akım sık bir şekilde sürekli yön değiştirdiği için, mesela bizim şehir şebekemiz elli hertz dedik değil mi? Frekansı elli hertz dedik. Dolayısıyla bir saniyede o çerçeve tam elli tur atıyor. Akımın yönü yüzlerce kez yön değiştirmiş oluyor. Dolayısıyla akım sürekli yön değiştirdiğinde buradaki bobinde sürekli artanı azaltacak yönde bir öz indüksiyon akımı oluşturuyor. Yani bobin aktif bir şekilde çalışmış oluyor alternatif akım devrelerinde. Peki bunun nasıl sonuçları oluyor? Gelin birlikte öğrenelim. Şimdi sürekli bir öz indüksiyon akımı oluşturması devredeki akımın gecikmesine neden oluyor. Bundan dolayı bobinler devrelerde akım koruyucu olarak kullanılıyor. Yani mesela bir kaçak göçek oluyor devrede, bir anda akım artacak, bütün devreyi yakacak değil mi? İşte bobin buna karşı koyuyor. Öz indüksiyon akımı üreterek. Yani akım bu tarafa doğru bir anda artmaya çalıştığında bobin de ona bu tarafa doğru bir karşı koyarak onu engelliyor. Akımın bir anda yükselmesini ya da bir anda düşmesine engel olarak devreyi koruyor. Bundan dolayı bobinler devrelerde akım koruyucu olarak kullanılıyor. Bunu da bir yere not etmende fayda var diyorum. Şimdi bobinin akıma karşı gösterilen bu tepkisinden dolayı gerilim maksimum olduğu anda akım maksimum olamaz. Yani akım geride kalıyor. Çünkü bu adam zaten sürekli akımı engelliyor. Akım artmak istediğinde onu azaltıyor. Akım azaltmak istediğinde onu arttırıyor. Sürekli akıma karşı bir tepki gösterdiği için akımın geride kalmasına neden oluyor. Hani az önce sadece dirençli devrede akım ya da gerilim önde olmuyordu. İkisi de aynı fazla oluyordu ya. İkisi de aynı anda maksimum, ikisi de aynı anda minimum oluyordu ya. Bu devrede akım ve gerilim aynı anda maksimum ve aynı anda minimum olamıyor. Akım daha geride kalıyor. Çünkü öz indüksiyon akımı onun bir anda yetişmesini, yani gerilime yetişmesini engelliyor. Yani akım gerilimden daha geridedir, aynı fazla değildir diyebiliriz. Şimdi peki bobinin özellikleri nelere bağlı? Şimdi bobinin özelliklerine biz L diyoruz ve bunun adı indüktans. Onu birazdan galiba daha detaylı inceleyeceğiz. Alternatif akım devresine bağlı olan ideal bir bobin. Arkadaşlar tabii ki buradaki idealin altını defalarca çiziyorum. Çünkü ideal demek yani bobinin saf direnci ihmal ediliyor demek. Sonuçta bobin de bir kablodan yapılıyor değil mi? Yani bu kablonun bir direnci yok mu? Yani bunun üzerinden akım geçtiğinde bu kablo ısınmıyor mu? Isınıyor aslında. Yani gerçek hayatta bu ısınıyor. Ancak bizim müfredatımızda bu ihmal ediliyor. Yani bobinin saf direnci, ohmik direnci ihmal ediliyor. Eğer ihmal edilirse o bobin ideal bir bobin oluyor ve kesinlikle enerji harcamıyor. Enerji harcamadığı için gücünden de bahsedemiyoruz arkadaşlar. Çünkü güç demek birim zamanda harcanan enerji demek. İdeal bir bobin enerji harcamadığı için onun enerjisinden ya da gücünden bahsedemiyoruz. Devrede herhangi bir enerji kaybına neden olmuyor. Bobin merkezinde oluşan manyetik alanda pardon merkezinde oluşan manyetik alanda elektrik enerjisini depo eder ve depo ettiği bu enerjiyi tekrar devreye geri verir. Yani bobin enerjiyi manyetik alanında depo ediyor ve tekrar geri veriyor. Depo ediyor ve tekrar geri veriyor. Yani bir enerji kaybına neden olmuyor ama ideal bir bobinse. Bu nedenle bobinin ohmik direnci ihmal edilirse, zaten ideal diyebilmemiz için o saf direncinin, ohmik direncinin ihmal edilmesi lazım. Alternatif akım devresinde herhangi bir şekilde enerji harcamaz. Yani bunun E'sinden ve P'sinden ne yapamıyoruz? Bahsedemiyoruz. Bobinin geometrik özelliklerine, ortama ve diğer fiziksel karakteristiklerine bağlı olan büyüklüğüne indüktans deniyor canlarım. İndüktans L ile gösteriliyor. Zaten bobinin olayı öz indüksiyon akımı üretmek değil mi? Yani bir indükleme işlemi yapmıyor mu? İşte oradaki indükleme kelimesinden indüktansı hatırlayabilirsiniz. İndüktans L ile gösteriliyor ve bu testlerde karşınıza öz indüksiyon katsayısı olarak da çıkabilir. Yani bunun böyle bir ismi de var. İndüktansın S I birim sistemindeki birimi Henry'dir ve bobinin depolayabileceği enerjinin bir ölçüsüdür. Hani dedik ya, ideal bir bobin devrede enerji harcamaz. Elektriksel enerjiyi manyetik alanında depolar ve onu sonra devreye tekrar geri verir. İşte bobinin enerji depolama yeteneğine ya da öz indüksiyon akımı üretme yeteneğine, yani bobinin kalitesine biz indüktans diyoruz ve indüktans L ile gösteriliyor. Peki L nelere bağlı? Bobinin geometrik özelliklerine, yani bobinin sarımlarının mesela sıklığına bağlı mıdır? Tabii ki bağlıdır. Eğer bobinin sarımları çok daha sık bir şekilde olursa bobin kaliteli olur. Bobin daha iyi bir şekilde öz indüksiyon akımı üretir. Devredeki akım değişimlerine daha iyi bir şekilde tepki verir. Dolayısıyla bobinin kalitesi artar. Buradaki sarımlar sıklaştıkça L artar. Yani indüktans artar. Bobin daha kaliteli olur. Başka nelere bağlı? Buradaki sarımlar acaba havanın üstüne, yani bir boşluğun üzerine mi yapılmış, yoksa manyetik alanı seven ferromanyetik bir maddenin üzerine mi yapılmış? Mesela bir demirin üzerine sarımlar yapılırsa bu daha kaliteli bir bobin olur. Yani yine L'si ne olmuş olur? Artmış olur. İşte bunlara bağlı olarak değişir. Şimdi burası çok çok önemli. Yani bir burayı not almanızı istiyorum. Bir de burayı not almanızı istiyorum. Alternatif akım devrelerinde bobinin yapıldığı iletkenden dolayı sahip olduğu ohmik direncinin dışında Ohmik direnç dediğimiz saf dirençti. Sonuçta bobin bir telden yapılmıyor mu? Telden yapıldığı için bobinin bir direnci yok mu? Yani bunun üzerinden akım geçerken bu tel ısınmıyor mu? Isınıyor. Biz buna ohmik direnç ya da saf direnç diyoruz. Ve saf direnç R ile gösteriliyor ve bizim müfredatımızda zaten bobinin saf direnci genel olarak ihmal ediliyor. Aksi belirtilmediği sürece. Şimdi bunun dışında, yani bunun ısınmasının dışında öz indüksiyon akımı nedeniyle devre akımına karşı gösterdiği bir zorluk vardır. Yani devre akımı artarken onu azaltmaya çalışıyor. Yani onu engellemeye çalışıyor. Devre akımı azalırken onu arttırmaya çalışıyor. Yani sürekli bir tepki gösteriyor. Sürekli bir engel çıkartıyor. İşte göstermiş olduğu bu engele, öz indüksiyon akımından dolayı gösterdiği bu zorluğa indüktif reaktans deniyor arkadaşlar. Yine bir indükleme olayı olduğu için burada indüktif kelimesi geçiyor ve buradaki akım değişimine bir tepki verdiği için, bir reaksiyon gösterdiği için indüktif reaktans deniyor. Burası çok önemli gerçekten. İndüktif reaktans X L ile gösteriliyor ve S I birim sistemindeki birimi de ohm'dur arkadaşlar. Yani bu bir direnç. Şu şekilde not almanızı istiyorum. Bobinin alternatif akım devrelerinde gösterdiği dirence indüktif reaktans denir ve X L ile gösterilir. Peki bu direnç nelere bağlıdır? İndüktif reaktans alternatif akımın frekansına ve L'ye bağlıdır canlarım. Şimdi normalde müfredatta bunların formüllerinden sorumlu değilsiniz diyor. Ama neyin neye bağlı olduğunu güzel bir şekilde aklımızda tutmak için bunların bağıntılarını sizin yerinizde olsam duvarıma asarım arkadaşlar. Şimdi indüktif reaktans X L ile gösteriliyor ve X L eşittir omega çarpı L'dir. Yani alternatif akımın açısal frekansına bağlı, bir de indüktansa bağlı. Buradaki açısal frekansı açarsak iki pi f şeklinde açılıyor. Bunu bilmeniz gerekiyor demiştim. Bir de L ile çarpıyoruz. Yani L artarsa gösterdiği direnç artar. Ya da frekans artarsa akıma karşı gösterilen direnç yine ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Bunu şöyle de aklında tutabilirsin. Şimdi eğer frekans sıfır olursa o zaman devre bir doğru akım devresi olur. Şimdi doğru akım devrelerinde bobinin bir esprisi var mı? Hayır. Bobin sadece bir kablodan ibaret oluyor doğru akım devrelerinde. Yani ekstra bir direnç gösteriyor mu? Göstermiyor. Demek ki frekans sıfırken bobinin direnci minimum oluyor. Yani bir direnç göstermiyor. Sadece buradaki kablo ısınıyor. O kadar. Başka özel bir direnç göstermiyor. Ancak alternatif akım devrelerinde bir frekans olduğu için bobin öz indüksiyon akımı üretiyor ve akıma karşı sürekli bir direnç gösteriyor. Demek ki frekans arttığında bobinin gösterdiği direnç artıyor. Böyle de aklında tutabilirsin. Frekans artarsa direnç artar. Peki bobinler nerelerde kullanılıyor? Motorlar, elektromıknatıslar, güç kaynakları, ısıtıcılar, radyolar birçok yerde kullanılıyor. Bir de arkadaşlar devrelerde akım koruyucu olarak kullanılır demiştim. Yani devredeki akımın bir anda yükselmesi ya da bir anda alçalması devreye bir zarar vereceği için bobinler bunları ne yapıyor? Engelliyor.
Şimdi burada bir tık müfredat dışına çıkacağım arkadaşlar ama ilerleyen konuları daha iyi öğretebilmek için müfredat dışına çıkıyorum. Yani buradan soru gelecek diye değil. Ben size ileride empedansı anlatacağım, rezonansı anlatacağım. Dolayısıyla bunları daha iyi kavrayabilmeniz için bunları vermem gerekiyor. Şimdi diyelim bir alternatif akım devresi var ve bu devrede sadece bir tane bobin bağlı olduğunu düşünelim ve bobinin ohmik direncinin de ihmal edildiğini düşünelim. Dolayısıyla sadece bir tane direnci var, o da X L ile gösteriliyor. Diyelim buradaki etkin gerilim değeri de V etkin. Şimdi biz buradaki I etkini bulmak istediğimizde normalde T Y T elektrikte V eşittir I R yapıyoruz ya arkadaşlar. Aynısını yapacağız. Sadece buraya V etkin yazacağız. Buraya I etkin yazacağız. Direnç yerine de, bu da bir direnç zaten. Alternatif akım devrelerinde bobinin direncine indüktif reaktans deniyor ve X L ile gösteriliyor. Dolayısıyla getireceğiz buraya X L'yi yazacağız ve denklemi bu şekilde çözebiliyoruz. Şimdi ikinci bir olayımız, eğer bir devrede bobinin dışında başka bir devre elemanı olursa, mesela bir tane direnç olsun, bir tane de bobin olsun. Hem direnç hem de bobini bir alternatif akım devresine bağladığımda işlem nasıl gerçekleşiyor? Mesela buradaki saf direncin değeri altı ohm olsun. Buradaki bobinin direnci de sekiz ohm olsun. Ben size bu devrenin direnci nedir dediğimde altı, sekiz daha on dört diyemiyorsunuz. Dirençler bu şekilde toplanmıyor. Vektörel bir gösterimi var. Saf direnç sağa doğru R ile gösterilirken bobinin direnci yukarı doğru X L ile gösteriliyor. İlginç ama vektörel bir şekilde bulunuyor eşdeğer direnç. Yani buradaki direnci sağa doğru altı olarak göstereceksiniz. Buradaki X L'yi de yukarı doğru sekiz olarak gösterdikten sonra eşdeğer direncini altı sekizden dolayı on ohm olarak bulmanız gerekiyor. Yani bunları toplayıp on dört diyemezsiniz. Şimdi bu öğrendiklerimizi simülasyon üzerinden tekrar edelim. Öncelikle bir bobini doğru akım kaynağına bağlarsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Çünkü doğru akımın yönü değişmediği için bobinde öz indüksiyon akımını sürekli üretmiyor. Dolayısıyla devrede hiçbir esprisi yok. Bobin düz bir tel gibi davranır. Akım buradan gelir, üzerinden geçer ve buradaki lambada sürekli ışık verir. Yani buradaki pil bitene kadar lambanın sönmesi söz konusu değildir. Şimdi de bobini bir alternatif akım kaynağına bağlayalım ve devrenin frekansını arttıralım. Bakalım neler olacak. Öncelikle alternatif akım kaynağının etkin gerilimini değiştirmeyeceğim. Yani burası yirmi sekiz olarak kalacak. Etkin gerilim sabitken ben frekansı arttıracağım. Şimdi frekans arttığında bobinin gösterdiği direnç, yani indüktif reaktans artacak. İndüktif reaktans artınca etkin gerilim sabit olduğu için buranın artması akımın azalmasına neden olacak. Herhangi bir devrede düşünsenize, direnç artarsa akım azalmaz mı? İşte o olacak. Hadi bakalım başlayalım. Buradaki akım değerlerine bakın arkadaşlar.
Başlatıyorum deneyimizi ve buradaki frekansı giderek arttıracağım. Frekans artarken bakalım akım azalıyor mu? Frekansı arttırıyorum, akımın bakın azaldığını görüyorsunuz. Frekansı daha da arttırdığımda akımın daha da azaldığını görüyorsunuz. Ya da frekansı azaltırsam, yani buradaki F azalırsa buradaki direnç azalacak. Yani indüktif reaktans azalacak. X D azalırsa, bir devrede direnç azalırsa akım artar. Hadi frekansı azaltalım ve akımın arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. Daha da azalırsam akım daha da artıyor. Yani ekrana bile sığmayacak kadar artıyor. Devredeki lamba da sürekli yanıyor, sönüyor. Neden? Çünkü alternatif akımın yönü sürekli değiştiği için devredeki lamba sürekli yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Başka da bir şey olmuyor. Şimdiki deneyimiz ise gerçek bir laboratuvar ortamında yapılıyor arkadaşlar. Buraya bir tane bobin bağlanmış ve devrede şu anda multimetrede okunan akım değeri yirmi nokta seksen beş ve frekans da fazla büyük değil çünkü dalgalar birbirinden oldukça uzak. Şimdi biz burada frekansı arttırdığımızda devredeki direnç artacak. Yani indüktif reaktans artacak. Gerilim sabit olduğu için direncin artması akımın azalmasına neden olacak. Hemen deneyi başlatalım. Frekans arttırıldıkça buradaki akımın giderek azaldığını bakalım görecek miyiz? Frekans arttırılıyor, akım giderek azalacak. Evet, frekansı iyice arttırdığında bu bariz bir şekilde ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz frekans bayağı bir arttı. Buradaki dalgalar iyice birbirine yaklaştı. Frekans çok artınca devredeki indüktif reaktansın direnci de tavan yaptı. Direnç tavan yaptığında haliyle gerilim sabit olduğu için akım azalacak. Bakın multimetrede görünen akım değeri şu anda iki nokta seksen ikiye kadar düştü.